iki bin on dokuzun Aralık ayında dünyanın bugüne kadar hiç bilmediği bir düşman ortaya çıktı. Çin'in Hubei eyaletinde yer alan Wuhan şehrindeki Hunan isimli bir deniz ve et ürünleri pazarından kaynaklandığı düşünülen virüsün bir kişiye bulaşması dünyanın akışını değiştirdi. İlk hastalardan alınan örnekler bilinen birçok patojen için test edildi. Yarasa SARS-CoV virüsüne yüzde seksen beş oranında benzerlik gösteren yeni bir koronavirüs tanımlandı. Tüm dünya artık onu Covid on dokuz olarak biliyor. Covid on dokuz adı verilen bu virüsün bu kadar hızlı yayılması beklenmiyordu. Koronavirüsün Wuhan'da tespit edilmesinden tam üç ay sonra Türkiye'de ilk vaka görüldü.
Bir vatandaşımızın test sonucu pozitif. Pozitif.
Türkiye'de ilk vakanın tespit edilmesinden bir gün sonra Dünya Sağlık Örgütü dünya genelinde pandemi ilan etti. Koronavirüs Türkiye'de tespit edildikten sekiz gün sonra ise ilk kez can aldı.
Koronavirüsle mücadelemizde bugün ilk kez bir hastamı, hastamı kaybettik.
Türkiye ilk kaybı yaşarken dünyada koronavirüse bağlı ölüm sayısı yedi bin dokuz yüze yükseldi. Türkiye'de hızlıca önlemler alınmaya başlandı. Yaş kısıtlamalarını, sokağa çıkma yasakları takip etti. Dış dünya sessiz bir şekilde bizleri beklerken virüs yayılmaya devam etti. Akrabalarımızı, tanıdıklarımızı, sevdiklerimizi, sağlık çalışanlarımızı ne yazık ki kaybetmeye başladık. Tüm dünya koronavirüsten kurtulmak için çaba halinde. Bilim insanları aşı üzerinde çalışmalarını sürdürürken hep bir ağızdan aynı şeyi söylüyorlar. Hijyen, maske, mesafe. Çünkü koronavirüsle mücadele hayat memat meselesidir.